Ya bir umut ver bana ya da gel canımı al. Ya gel sıkı sıkı sarıl boynuma ya da kolaysa gel de içimden sevdanı al. Ne geceler devirdim senden ayrı iken. Bittim, eridim ama ölmedim. Ölümü bile erteledim. Hep seni bekledim. Ve sana şiirler, ve sana şarkılar, ve sana ağıtlar yaktım. Yıldızlarda, yakamozlarda yüzünün aydınlığını aradım. Kara gözlerinde bulduğum huzuru hiçbir yerde bulamadım. Dağlar taşlar inleten sesimi bir sana duyuramadım. Ve sana şiirler, ve sana şarkılar, ve sana ağıtlar yaktım. Anladım ki sonum seninle olmayacak. Bu yürekte her gün fırtınalar kopacak. Bedenimi derman bulmaz acılar saracak. Ve sana şiirler, ve sana şarkılar, ve sana ağıtlar yaktım.